Selam. Bugün İkra'nın iki kaşıklık siparişini hazırlayacağız. Hemen ilk bir karıştırmaktan başlayalım. Hemen şöyle birinci kaşık ve şöyle ikinci kaşık. Hemen mavi boncuklardan başladım. İkra'nın şansı tam 3 tane bileklik çıkmış. 3 tane bilekliklerimizden al. Bu arada siz bu bileklikleri çok eleştiri yapmışsınız arkadaşlar. Stoğumun bitmesini bekliyorum. Bunları İkra'nın paketine ekliyorum. İkra'nın şansına bol bol mor boncuklardan gelmiş. Yani bu da İkra'nın şansına tam 3 tane oje. Hemen şu arkadan oje seçeceğim. Bir Like It, sonra bu Farmasiler ve sonra Beaulis. Şu arkadakini alacağım. Evet, İkra'nın şansına böyle bir renk oje çıktı. Şöyle çok güzel. Önden de bir tane bunu koyacağım. Böyle bir renk. Bir önde de Beaulis'in küçük ojeleri var. Ondan da şöyle grimsi bir renk ekleyeceğim. Hemen İkra'nın şansına bir tane de kil maskesi çıkmış. Hemen karışık bir tane kil maskesi alacağım ama en alttaki narlıydı. O benim gözüme çok çarptı. Narlı aldım. Bu şekilde. Hemen devam edelim. İkra'nın şansına tam 3 tane anahtarlık çıkmış. Hemen buradan 3 tane anahtarlık alacağım. Bir tane bundan alıyorum. Bir tane bundan alacağım. Bu yeni geldi bu arada. Bir tane de bundan alacağım. Çünkü bu çok güzel. Hemen İkra'nın şansına bir tane kutu ıslak mendilimizden çıkmış. Beyaz vibe koyacağım çünkü benim aralarındaki en güzel şekilde olduğunu düşündüğüm bu. İkra'ya da bol bol pembe kalplerden, yani İkra'nın şansına 3 tane cüzdan. Şimdi yaşı büyük olduğu için düzgün renkler seçmeye çalışacağım. Mesela böyle. Şurada bir tane mor gördüm. Bir tane bundan. Bir tane de bu renkten koyacağım. Bu da oldukça soft. Hemen devam edelim. İkra'nın şansına tam 4 tane chopstick çıkmış. Hemen buradan 4 eş seçiyorum. 2, 3. Bu arada arkadaşlar bazıları hiç hijyenik olmadığını söylüyor. Arkadaşlar ben her gün burayı kaldırıp siliyorum ve orayı da aynı şekilde orayı özellikle siliyorum. Ki bu sipariş eline ulaşan da tabii ki ilk bir çöp stickleri yıkamalı tabii ki. Bunu kimse bilmiyor gibi bir şey de değil yani. İkra'nın şansına bir tane şans bilekliklerimizden çıkmış. Bir tane şans bilekliği koyuyorum. Böyle. İkra'nın şansına tam 4 tane de lastik tokamızdan çıkmış. Düzgün yine renkler seçmeye çalışacağım. 1, 2, 3, 4 buna. Hemen İkra'nın şansına 2 tane çıt çıt tokamızdan çıkmış. Ben çıt çıtlı toka diyemiyorum. Hemen şu eş renkleri seçeceğim. Çünkü bunlar çok tatlı geldi. Uyumlu bence. Ben İkra'nın şansına 2 tane sticker çıkmış. Sticker artık çok çocukça olduğunu düşünüyorum. O yüzden sticker artık bu stoğum biterse artık sticker getirmeyeceğim. Onun yerine daha güzel şeyler getireceğim. İkra'nın şansına bir tane de kolye çıkmış. Bir tane bundan koyacağım. Çünkü bu da çok güzel ama hani bunu takar mı diye düşünüyorum şöyle. Olsun, biz yine zincirli koyalım. Bunu koyacağım. İkra'nın şansına bir tane kaş tarağı çıkmış. Şöyle alttan aldım.
Son olarak ikra şansına iki tane de kıskaç tokamızdan çıkmış. Hemen şunu öne alalım. Bir dakika. Hemen bir tane bundan koyacağım. Bir tane de bundan koyacağım. Hadi gelin ikram siparişini paket. İlk önce güzel bir not yazıyorum. Bu arada arkadaşlar notları isimlere özel yapıyor. Fazla göstermek istemiyorum. Bir de yazım biraz kötü oldu. Tabii ki arkadaşlar bir pakete sığmadı. İkinci paketi bu şekilde.